Kardeş selamünaleyküm. Adım Ahmet, soyadım Doğuş. Manicilerin Ahmet derler. 1992 Ankara Sofosol doğumluyum. Çocukluktan beri hevesimiz olan şu anki icra ettiğimiz mesleğin çok şükür başındayız. Allah'ımıza hamdolsun. Bebeklikten gelen değil artık yani, çocukluktan da değil, bebeklikten gelen böyle bir otobüs merakı, böyle bir tır merakı, kamyon merakı. Ekseri otobüs ama tabii ki de fısır fısır, şasır şusur, o ventillerin fısırdaması. Derken kurban olduğum bizi aldı, bugünkü şeyimize getirdi, halimize getirdi diyeyim artık. Baba biz ondan sonra okul okuyacaksın dediler. Okulumuzu gittik okuduk. Ziraat mühendisi olduk. 4 yıllık diplomalı çoban diyoruz biz ona, işin açıkçası. Ondan sonra baktık olmuyor. Biz dedik heves ettiğimiz yere kaldığımız yerden devam edelim dedik. Allah razı olsun, amcamız var bir tane. Allah başımızdan eksik etmesin. Bir ricada minnette bulunduk. Dedik ki amca dedik böyle böyle hayvancılıkta mayvancılıkta bizde bize ekmek yok. Bize dedik böyle böyle bir araba al, bir servis al. Ufaktan başlayak dedik, inceden inceden. Iğıl ığıl damla damlaya göl olur misali. Ondan sonra başladık biz tabii ilk başta korktuk dedik servisçilik bilmediğimiz iş, şehir içi ulaşım. Çünkü uzun yola benzemiyor baba. Bunun saati var, dakikası var, yolcusu var. Her yerden farklı farklı yolcu taşıyorsun, ediyorsun. Memuru var, öğrencisi var, normal fabrika personeli var. Var da var yani, say Allah say. Memurlarımız var şimdi, öğrencilerimiz var. Şıkır şıkır, tıkır tıkır. Kaynada kaynada gidiyoruz, yolumuzdayız işte. Vallahi işte sorunlarımız var illaki. Her sektörde olduğu gibi. Bugünümüze şükürler olsun ama yani insanlara, insanla olan her meslekte olduğu gibi insanlarda bir memnuniyetsizlik, ne bileyim işte böyle bir. Yani var, sıkıntılar var. Geç kalıyorsun, yetişemiyorsun. Parfümden şikayet eden var. Bebeler vırık cırık. Anam sabahın 6.30'unda dinle babam dinle. En zoru zaten yetişip yetişememe derdi. Ama gel gelelim ki işte nimet öyle ayrı bir seviliyor ya. Direksiyon ayrı, vites ayrı. Bana diyor ki sana diyor otomatik arabala, otomatik arabala sen şunu alacaksın. Şöyle bir giderken altıya bir çekeceksin. Altıya çekeceksin, onun tadını alacaksın. Ondan sonra kardeşim yaptığımız iş bu kardeş işte. Seviyoruz yani, <laughs> anladın mı? Yapıyoruz, seviyoruz. Ortama ayak uydurduk. Sağ olsun abilerimiz var. Yaşıtlarımız var, emsallerimiz var. Allah razı olsun. Eksik olmasın Hasan abim izlerse 35-74. Canını yerim. Abi ben ona ustam derim zaten. Tuğcan abim 27-66. Kral. Arabayı yaptırdım ha. Bir numaralı şeyimdi. <laughs> Yanımdaki desteğimdi.
Ondan sonra kaynatıyoruz işte öyle. 4 seneyi ben 6 senede bitirdim. Benim derslerim süperdi. Ben bölüm üçüncüsü, fakülte beşincisi oldum. Ama şöyle, bu ilk 2 seneydi. Ondan sonra ben otobüse dayanamadım artık. Kayseri'de okudum ben. Kalktım gittim Kayseri terminaline, bir Allah'ın kulunu tanımıyorum. Şimdi uzun yolda yani gitsen böyle terminale selamun aleyküm aleyküm selam benim gibi parlak biri, vallahi diyorum yani sıkıntı yaşarsın. <laughs> Diyorum ya kardeş, sevda bizimkisi yani, vazgeçtiremem. Vallahi kardeş gidiyoruz geliyoruz da doluya mı gidiyoruz boşa mı gidiyoruz hiç belli değil. Şimdi alıyorum mazotu, günlük 180 kilometre yol yapıyoruz. Normalde arabanın yakması gerekeni hesaplıyorum. 70-80 işte kaç, 120 falan, 135-140 falan çıkıyor. O da şehir içinde olduğumuz için. Yani şu işin açıkçası şuna getireceğim lafı ben. Mazotu alıyorum. Anormal pahalı. Tek sıkıntımız mazotun pahalılığı. Bu araba suyla yürümüyor neticede. Mazot alıyor. Gidiyorsun 2 güne bir mazota yanaşıyorsun. 2 güne bir mazota yanaşıyorsun. Bize dediler ki alırsın Ford olursun Lord dediler kardeş. Ford aldık, çok yaktı, biraz yurt olduk ama bilmiyorum yani. Ondan sonra rahatız yani, Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun, ekmeğimizdeyiz. Sıkıntımız yok baba. Keyfimiz yerinde. Baba benim anlatacaklarım bu kadar. Yeni toy Ahmet Doğuş, Manicilerin Ahmet, Fırtına Ahmet bu kadar anlatır. Bizimkisi hiçbir zaman bir heves olmadı, her zaman bir sevdaydı, bir tutkuydu. Bizi daha da eşkıyalar soymadı kardeşim, alem bitirdi. Hadi Allah'a emanet olun.
Yallah şoför yallah.